Hazreti Süleyman ile Hüthüt Kuşu. Vaktiyle bir yerde Hazreti Süleyman'ın otağı kurulmuş, bütün kuşlar huzurunda toplanmışlardı. Hazreti Süleyman'ın kendi dillerini anlayıp konuşabildiğini öğrendikleri için sırlarını açıklamak üzere istekli bir şekilde birebir olarak onun huzuruna çıkıyorlardı. Tüm kuşlar cik cik ötmeyi bırakmışlar, sen kendi kardeşinle nasıl konuşuyorsan onlar da Hazreti Süleyman'la öyle konuşuyorlardı. Bütün kuşlar sırlarını, hünerlerini, bilgilerini kendi istekleriyle birebir anlatıyor, kendilerini tanıtırken övünüyorlardı. Sıra Hüthüt'e ve mesleğini söylemeye geldi. Sanatını ve düşüncelerini söyleyecekti. Hüthüt, "Padişahım, küçük bir hünerim var. Bunu kısaca anlatmak istiyorum." Hazreti Süleyman, "Söyle bakalım, neymiş hünerin? Ama kısa olsun." Hüthüt, "Ben göğün yükseklerinde uçarken şaşmaz bir bakışla bakar, yeryüzünün derinliklerindeki suyu görürüm. Suyun yerini, derinliğini, rengini, nereden doğduğunu, topraktan mı, taştan mı çıktığını bilirim. Ey Süleyman, seferde ordugah kuracağım vakit beni haberdar et." Hazreti Süleyman, "Ey can dost, peki ordugahı susuz engin çöllerde kuracağımda bizimle olursun." Karga bunları işitince kıskançlığından Hazreti Süleyman'a "O yalan söylüyor" dedi. Padişahın huzurunda böyle konuşulması edepsizlik. Üstelik bu sözler yalan yanlış ve gerçekleşmeyecek şeylerle ilgili ise. Madem Hüthüt bu kadar etkili, keskin bir görüşe sahipti de, öyleyse neden toprağın altında kendi için kurulan bir avuç tuzağı göremedi? Böyle bir yeteneği olsaydı tuzağa yakalanır mıydı? Kafese girer miydi hiç diye de ekledi. Bunun üzerine Hazreti Süleyman, "Ey Hüthüt, onun dedikleri doğru, daha başlangıçta yalan söylediğin ortaya çıktı. Ayran içmişsin ama kafayı bulmuş gibi rol yapıyorsun. Üstelik benim yanımda yalan yanlış laflar ediyorsun." Hüthüt cevap verdi. "Padişahım, Allah aşkına benim gibi yoksul biri aleyhinde düşmanın söylediği sözleri dinleme. Dediklerim çıkmazsa işte başımı önünde eğiyorum. Vur boynumu, kes başımı. Kaderin hükmünü inkar eden şu karga ne kadar zeki ise de, akıllıysa da kafirdir. Eğer Allah böyle dilemeseydi, kaderimde yazılmış olmasaydı ben tuzağı görürdüm. Fakat takdir böyle olunca bilgi işe yaramaz, ay kararır, güneş tutulur." Son.